Karahantepe biliyorsunuz Taştepeler Projesi kapsamında kazılan bir yer 2019'dan bu yana, yani 5 yılı geride bıraktık. Bu süre içerisinde çok geniş bir kazı alanında çok sayıda bina, yerinde korunması gereken yapı açığa çıkarıldı. Ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında Karahantepe'nin üzerinde, yani kazısı yapılan yerin üzerine bir koruma çatısı. Onun hemen yakınında da, yani kazı alanı höyüğün yakınında da bir arkeolojik araştırma merkezi ve kazı evi inşaatı başlatıldı.
Çatı ile ilgili olarak da çatının ayaklarının geleceği yerlerdeki çalışmaları bitirmek üzereyiz. Sanırım 2025 yılı içerisinde buradaki korumada bir yani yaklaşık 3500 metrekarelik bir alanı kapatacak şekilde bir koruma örtüsüne kavuşmuş olacak. Yaklaşımımız şu şekilde oldu. Arkeolojik alanlar kazı ilerledikçe genişleyebilme potansiyeline sahip ve biz de bu nedenle çatıyı yekpare bir sistem olarak değil de eklemlenmeye müsait bir sistem olarak düşündük. Aynı zamanda yine arazi hareketli bir arazi topografyası var. Bu topografyaya uyumlu bir eğime sahip olmasına, dolayısıyla uzaktan bakıldığında peyzajı çok etkilememesine, arkeolojik alanın önüne geçmemesine özen gösterdik. Dolayısıyla en azından bu iki kriter üzerinden bir çatı düşünüldü. Kazı evinin araştırma merkezinin inşaatı yaz aylarına kadar yetişecek gibi gözüküyor. Burayı biz biraz bir merkezi bir üs gibi düşünüyoruz. Sadece Karahantepe ekibinin değil, aynı zamanda Taştepe'lere bağlı bölgedeki diğer arkeoloji ekiplerinin, bu bölgede çalışan yer bilimcilerin, doğa bilimcilerin de kullanılabileceği bir tesis olarak düşünüldü. Tesisin içerisinde laboratuvarlar var. Restorasyon laboratuvarı, fotoğraf laboratuvarı ve arkeometri laboratuvarı gibi birimleri barındırıyor. Yani konaklamanın ötesinde bir birimleri içeriyor.